Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 31 Mart 6 Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş Koç burcunda ilerliyor. Koç burcundaki güneş tutulmasıyla başlıyoruz haftaya. Bayram haftasındayız. Öncelikle bayramınızı kutluyorum. Mutlu, huzurlu, güzel bir bayram geçirmenizi dilerim. Gökyüzü biraz karışık. Yönetici gezegeniniz retro. Balık burcunda Neptün'le birleşiyor hafta başından itibaren. Venüs hemen yanında. Satürn zaten balıkta. Hani geleceğe ait çok fazla vizyonunuz, idealiniz var. Hayalleriniz çok güçlü bu dönemde. İlham akışı da çok kuvvetli. Ancak gerçeklerle hayaller arasında da böyle bir gidip gelme söz konusu. O yüzden mümkün olduğunca daha böyle ayağınızın yere sağlam basmasında fayda var. Çünkü Merkür'ün bu pozisyonda olması yanıltıcı olabilir. Unutkanlıklar, dalgınlıklar, bazı iletişim sorunları günlük hayatınızda rahatsız edebilir. Ama geçmişe ait konu ve kavramlar sizi çok fazla etkileyecek gibi görünüyor bu hafta. Nostaljik etkiler var. Aileyle daha fazla zaman geçirme fırsatlarınız var. Uzun süredir görüşmediğiniz kişilerle tabii ki bir araya gelme fırsatlarınız da olabilir. Pazartesi ve salı günü Ay Boğa burcunda olacak. Dinlenmek için, keyif yapmak için, biraz böyle izole olmak, bir tatil yapmak için güzel enerjiler var. Özellikle salı günü çok verimli ve hareketli olabilir sizin adınıza. Gün boyu planladığınız birçok işi, seyahati, etkinliği yapabilirsiniz ve kendinizi de keyifli hissedebilirsiniz. Sezgilerin de güçlendiği bir dönem ve bu sezgiler yaratıcılığınızı çok arttırabilir sizin. Çarşambadan itibaren Ay da burcunuza geçeceği için duygusal enerjiniz iyice güçlenmeye başlayacak. Özellikle çarşamba sabah ve öğle saatleri daha iyimser, daha keyifli bir enerji altında olabilirsiniz. Ancak akşam saatleri biraz daha sanki böyle yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Biraz daha hani geleceğe ait işler, görevler, sorumluluklar etki etmeye başlayabilir. Perşembe akşam saatlerine dikkat edin. Ay, Merkür, Venüs kare açıları iletişim sorunlarına açık bir gökyüzü yaratıyor. Özellikle aile üyeleri ve yakınlarınızla olan ilişkilere dikkat edin. Trafikte çok dikkatli olmaya çalışın. Çünkü yanıltıcı olabilir, işte uyku yapabilir, dalgınlık yapabilir, karışıklıklar yapabilir bu durum. İlk kez gittiğiniz yerlerde kaybolabilirsiniz, eşyalarınızı bir yerlerde unutabilirsiniz. Bazı planlarınız burada gecikebilir, karmaşalar olabilir. Oldukça karışık bir gökyüzü var. Özellikle Perşembe akşamına dikkat etmekte fayda var. Cuma, cumartesi günü hafta sonu Ay Yengeç'te olmuş olacak. Biraz daha dingin, daha kendi alanınızda, biraz daha işinize, gücünüze odaklanabileceğiniz enerjiler var. Özellikle cumartesi günü iş konularında bazı önemli kararlar alabilirsiniz. Parasal konularda alışverişler ya da maddi konularda bazı planlamalar gündeme gelebilir ki bunlar Koç yeni ayıyla birlikte aslında hayatımıza gelen konuların, projelerin şöyle bir görünür hale gelmesini, Bazı hedeflerinizin biraz daha netleşmesini sağlayabilir sevgili ikizler. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili ikizler. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Mutlu bayramlar.